Muhafazakar bir bungalov önerisiyle geldim. Burası bizim sevdiğimiz tarzda, içerisi böyle geniş, ferah, böyle bir çocuk odası, mutfağı, banyosu ve böyle bir oturma alanı bulunuyor. Bu
Ya çok kötü şaka geldi aklıma. Yapmamalıyım ya. Gerçekten yapmamalıyım ya. Çık aklımdan. Çık anal şakası. Çık aklımdan. Çık. Çok pardon bir saniye. yirmi yirmi iki tane falan böyle analla şaka önerisi geldi beyin hücrelerimden böyle. Bunu yapar mıyız abi hepsinden de. <laughs> Bunu yapar mıyız abi? Krem markası geldi. Anasını sikeyim bak. Öyle bir şaka organizasyonu yapıldı içeride, öyle söyleyeyim sana.
Resimleri aynı.
Ben yok yapmadan herhalde bunu videoyu değiştirelim istiyorsanız.
Önü açık olduğu için bence
Bak abi bak video beni çok zorluyor ama şu anda. <laughs> Önü açık olduğu için falan. Evet ben de çok beğendim. Evet okey.
burası Sapanca Gölü'nü gören en
Ama hep de önde oturulmaz şimdi. <laughs> Yani en muhafazakar anal şakam da bu oldu. Böylelikle yayıncılık tarihimde dostlar. Mutlusunuzdur inşallah. <laughs>
güzel işletmeler. Çift kişilik bir yatak ve ebeveyn banyosu bulunuyor.
Çok güzel.
İşletmede toplam iki adet bungalov
Ama yapanın bebek olmuyor. <laughs>
Ya.
Lütfen bebeğinizi yapın gelin. <laughs>
<laughs>